Asiye, benim dışarıda kısa bir işim var. Onu halledeyim sonra koruda yürüyelim mi? Çocukluğumun geçtiği yerleri gösteririm sana.
Tamam olur.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Ne duruyorsun kızım, geçsene.
Ee, ben çıkıyorum Asiye, görüşürüz.
Sabah kahvaltıya giderken baktım sana uyuyordun. Ses etmedim ben de. Ne oldu, bir şey mi oldu? Gece uyumadın mı sen?
Şey... Evet, dün gece bir şey oldu anne.
Ne oldu? Ne oldu Nergis, ne bu haller?
Babamın niye buradan gitmediğini öğrendim anne.
Öğrendim derken?
Dün gece odama geldi. Konuştu benimle. Bizim için burada kaldığını anlattı. Bizden yine ayrılmak istemediği için, o yüzden gitmediğini. Anne babam gerçekten bizim için kalmış burada.
Öyle mi dedi sana?
Öyle dedi. Karısı istiyor filan diye değilmiş. Bizi bırakamamış. Ondan buradaymış hala.
Bizi bırakamamış. Anladım. Anladım Nergis.
Sen sevinmedin ama buna değil mi?
Ben düşünmüyorum kızım bunları, sen de düşünme, tamam mı? O artık bizim bir şeyimiz değil. Başka birinin babası, başka birinin kocası. Tamam mı? Bizi ilgilendirmiyor. Hadi sen bir kardeşine bak. Ben de geliyorum şimdi peşinden.
Tamam peki.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ha? Ne yaptığını sanıyorsun?
Asiye ne yapıyorsun sen?
Ya sen ne hakla benim kızımın aklını karıştırıyorsun Cemal, ne hakla?
Ya bir dur, duyacaklar.
Duyarlarsa duysunlar. Hiçbir şey umurumda değil. Bunu bu kadar ileri gitmeden önce düşünecektin.
Ne yapmışım ben? Nerede ileri gitmişim?
Yalanlarınla benim kızımı kandıramazsın. İzin vermem, anladın mı?
Ben bu aralar o kadar müsaitim ki istediğin zaman görüşebiliriz.
Elin geliyor.
Yani sen ne zaman müsaitsen ara beni. Tamam canım. Sen de çok selam söyle. Öpüyorum çok. Bay bay. Bay bay. Özgeler bizimle buluşmak istiyor.
Olur, görüşelim. Sen niye geldin?
Ha, şarj aletimi alacağım.
Gel gel, burada var. Benimkini kullan.
Teşekkür ederim.
Kahvaltıya inelim mi? Ben açlıktan bayılacağım.
Niye sen koşuya çıkmadan bir şeyler yemedin mi?
Atıştırdım ama kesmedi.
Bu gömleğini böyle tam iliklememiş olmam bir işaret mi acaba? Biraz baş başa mı kalsak?
Helin, açlıktan bayılacağım diyorum, hadi.
Tamam peki.